Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Kasım ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler için de Falım Astroloji Instagram, TikTok ve YouTube sayfasından ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Balık burcu kendiyle aynada yüzleşmekten bahsediyoruz. Yani kendisinin yaptığının kendisine döndüğü bir zaman dilimindeyiz. Ama şu da var. Bu kendinizin yaptığı kendisine dönerken şundan bahsediyoruz. Bazen biz kendimizin kıymetini bilmeyiz. Mesela çok fazla fedakarlık ederiz. Çok fazla kendimizden veririz. Bizden başka hep karşıdakilerini düşünürüz. Balık burcu bu anlamda kendisiyle yüzleşecek. Benim de burada kendimden fazla ödün verdiğim yerler oldu. O yüzden bunlar benim sıkıntımı büyüttü diyeceğiniz yüzleşmekten bahsettiğim konu bu. Kendinizi seveceksiniz arkadaşlar. Merkeze kendinizi alacaksınız. Bu anlamda kalp kırıklıklarınız da artık o kadar büyük bir yük halinde olmaktan da çıkarmış olacaksınız. Sadık bir dostunuz var. En sadık dostunuz kendinizsiniz. O ayrı bir durum ama sizin bugünlerde tanıştığınız ya da akraba olan bir kişiyi sadık olarak gördüğünüz bir kişiyle ilgili pişmanlığınız olacak. Onun yerine gerçekten sadık olan kişinin kan değil de can bağıyla bağlanmasından bahsediyoruz. Bu anlamda dostluğunuza da güvenebilirsiniz. Evinizin, hanenizin içerisine küçük değişiklikler yapacaksınız. Bu anlamda daha yaşanılır, daha ferahlamış bir ortam yaratma durumunuz var. Daha doğrusu içinde otururken zevk alacağınız, evinizde daha çok zaman geçirmek isteyeceğiniz bir olay yapacaksınız. Bir uzun yolculuğunuz var. Bu yolculukla ilgili iki tane ayrı ayrı yerden gelecek olan küçük küçük kısmetleriniz var. İki farklı küçük kısa yolculuklar içerisinde de özellikle iş, kariyer anlamında beklediğiniz bir şeyin olması veya önünüzün açılması, bir süredir beri hayalini kurduğunuz bir şeyle ilgili de ferahlayacağınızı gösteriyor. Kendi içinizde de yolculuklarınız var arkadaşlar. Bazen kendinizi çok sıkıntılı, stresli düşündüğünüz zamanlar içerisinde de kendinizden feragat ettiğiniz yerler konusunda artık daha dikkatli olup özellikle insanlara zaman dilimi ayırma, hani daha fazla hak etmiyor deyip düzenleme koyma durumunuz var.
İki ayrı yerden maddiyat anlamında kısmet var. İş konusunda değişiklik düşünenler için biraz kararsız kalacağınız bir dönemdesiniz. 2 ay kadar beklerseniz daha iyi olacak. Bugünlerdeki bu değişim size biraz sıkıntı verebilir. İnsanlar daha çok bu dönem insanlarla daha çok vakit geçireceksiniz gözüküyor. Etrafınızdaki herkesi sanki o kadar bir ince süzgeçten geçireceksiniz ki bazı zamanlar onlarla ilgili ben bugüne kadar niye bu tarafı görmemişim dediğiniz, iyi veya kötü fark etmiyor. Bu anlamda bir yüzleşme yaşayacaksınız kendinizde. Ve insanları doğru yere koyup doğru zamanlama içerisinde görüşmek diyelim. Bunu planlamasını alacaksınız. Taşınmak, yer değiştirmek istiyorsunuz ama sadece bunu planlamakla kalın. Çünkü şu an hızlı bir şekilde hareket etmek size sıkıntı verir. Bu arada üzerinizde aşırı derecede nazardan dolayı baş ağrısı, hatta kafanızın sol tarafı veya yüzünüze vuran ağrılardan bahsediyor. O yüzden sinirsel olaylara çok dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü hani yüzünüzün yüz felci geçirebilirsiniz. Baş ağrısından migren ataklarınız daha hızlanabilir. Sol tarafla ilgili uyarı veriyor. Özellikle yüzün sol tarafını dikkatli olmanızda fayda var derim. Üç ayrı dileğiniz var. Gerçekleşecek ya da hayalini kurduğunuz şeyler. Bunların planlamasını yapacaksınız. İlk defa diyorum bu kadar planlama yapacak bir balık burcu. Çünkü bugüne kadar her şeyi gelişi güzel yaşayan balık burcu bu planlamayı da biraz da aslında zorakiymiş gibi düşünse de artık kendisini önemsediği için hayatı biraz daha dolu dolu yaşama niyetinizde olacak gözüküyor arkadaşlar. Aşk konusu gündeminizde. Şimdi balık burcu olup da aşık olmayan kişiler normalde zaten sıkıntılı diyebilirsiniz. Eksik hissediyorsunuz kendinizi. Bu dönem aşk konusunda da karşınızdaki kişinin de sizin kadar anlayışlı olacağı veya sizinle ilgili empati yeteneğinin daha fazla gelişmiş olacağını da göreceksiniz diyelim. Bu anlamda biraz ferahlayacaksınız. Ev ayrılması diyeceğim arkadaşlar burada ama mesela öğrenciyseniz başka bir şehre gitmek, hani bu arada hasret, özlem konusu biraz gündeminizi zorlayacak. Veya evlisiniz, çalışan bir kişisiniz, evinizden biraz uzakta kalmak özlem konusunu zorlayacak. Yani artık ayrı yerlerde, ayrı mekanlarda olmak istemeyip de ailenizle daha çok bir arada olacağınız durumlar yaratmaya çabalayacaksınız gözüküyor. O anlamda da değişim var. Hani bunun yeni yollarını arayacaksınız. Biraz zaman var, bir ay kadar, ama sonrasında bu konuda çözümler bulacaksınız gözüküyor.
Bir de şöyle bir şey var. Ailenizin, hanenizin içerisinde geçmişte yapılan kötülükler konusunda artık ferahlama dönemine giriyorsunuz. Kimin ne yaptığının farkında olduğunuz için de ona göre mesafe koymuş gözüküyorsunuz. Ama şu geçmişteki yapılan büyüler biraz yıldızınızı düşürdüğü için bu konuda bu dönem başarılarınızın bir kısmı da o üzerinizdeki ağırlık konusu. Gül suyu ve nazar dualarını eksik etmeyin derim. Evet, hanenizin içerisinde temiz aydınlık bir durumunuz var ama bir hasta durumu söz konusu. Uzaktan bir akraba, çok da üzüleceğiniz bir kişi değil. Sadece şu var, bu çok orta yaşlarda birisi. O anlamda ani olacağı için biraz etki, şok etkisi yaratabilir ailenizde. Nazar konusu çok üstünüzde var. Devlet kapısında iki tane sevineceğiniz haber gözüküyor. Ve dünyanızı kendiniz yeniden düzenliyorsunuz. Evet, ama bu sekizli rakamlar konusunda da geçmişte niyetiniz olan, hani oltaya attım bekliyorum dediğiniz konularla ilgili sekizli bir vade için 18'i veya 28'inde iki ayrı kısmetin gelmesi de bu anlamda istediğinizi elde edeceğinizi gösteriyor. Kalp anlamında yalnız olan bir balık burcuysanız yeni bir aşk kısmet halinde gelecek. Bu kişiyle evliliğe gidilecek olarak gözüküyor. Büyük bir balığınız, kısmetiniz var. Evli olanlar için de bu dönem hani çoğalma, bebek konusu gündeminizde olacak. Hanenizin içerisinde de bir müjdeli haber var. Bu anlamda sizin muradınızı ermenizi de sağlayacak. Şimdi balık burcunun kafasındaki sorulardan birincisine geçelim ya da dilekleriniz diyelim. Güç kuvvet sizin elinizde, karar verdiğinizde her şeyi yapabilecek gücünüz var. Bu anlamda dileğinize odaklanıp istediğinizi elde edeceğinizi gösteriyor. Yapacağınız hamle, bu konuda bir başvuru veya bir mücadele vermek sizin kazancınızı hızlandıracak olarak gözüküyor. İkincisi, mahkemelik konular ya da hakkınız olduğunu düşündüğünüz bir konunun artık sizin elinize geçeceği ve bu konuda ferahlığa çıkacağınızı gösteriyor. Üçüncü sorunuzda bakış açınızı sabit tutmuşsunuz. Bugüne kadar hep ferahlık, feragat ettiğiniz haklarınız konusunda artık ben kendi haklarımı alacağım diyorsunuz. Bu da sizin için faydalı olacak. Evet, balık ve yükselen balıklar için aşk konusuna bakacağız arkadaşlar. Ben şuradan bu kartı çekmek istiyorum.
Neden hak ettiğimden daha azını alıyorum, daha fazlasını almam gerekiyor dediğiniz konuda haklısınız. Bunun için mücadele vermişsiniz. Yani karşıdaki kişiyi de hani hep siz veriyorsunuz ya, bu sefer onun vermesi gerektiği, onun size vermesi gereken değeri de görmek isteyeceksiniz ki bunu da alacaksınız gözüküyor. Bunun için hatta bir vakit ver ve bu bir vakit içerisinde belki bir hafta, belki birli vakitler içerisinde ferahlığa çıkacaksınız. Aşk konusunda yeni kapının açılmasını da ister ama bu aşk konusunda bir de gücünüzü toparlamanız. Yani sizin kendi değerinizi bilip karşıdaki kişiden de değerinizi talep ettiğinizde alacağınızı gösteriyor. Biraz siz sevince karşınızdaki kişi otomatikman seviyor kendi sizi diye düşünebilirsiniz. Evet, balık ve yükselen balıklar için Kasım ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.